Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizle bu patiği devamını, yani patiği yaptık. Bu patiği yaptığım videoda anlatmıştım arkadaşlar. Ben bunu hediye olarak yapıyorum. Bu patiğe takım olsun diye bir atkı bir de bir bere öreceğim demiştim. Patikleri ördüm, anlattım. Videom kanalımda duruyor. Yine de linkini bu videonun açıklama bölümüne koyacağım. İsterseniz bu patiği sizler de yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi patiği yaptığımıza göre bir de atkı yapmak istedim. Atkımı da yaptım arkadaşlar bu şekilde. Bu atkının bitişini sizlerle beraber yapacağız inşallah. Nasıl başladığımı da şimdi size göstereceğim. Böylece siz de bu atkıdan yapmak istiyorsanız yapabileceksiniz. Dilerseniz yapım aşamalarına başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni butonuna basmadan geçerseniz, yani basarsanız beğeni butonuna çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlar bölümünde de güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bu güzel atkıyı nasıl yaptım onu anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ipim bebe yünü. Şimdi buna tığ işi yapıyoruz. Tığım 3 numara, ipim bebe yünü. 43 tane, çok sıkı olmamak şartıyla 43 tane bu şekilde zincirimizi çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 43 tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar zaten şu iş 3 tanesi ilk trabzanı oluşturacak. Trabzanlarımızı nasıl yapacağız onu göstereyim. İpimizi bir kere doluyoruz tığımıza. Şöyle üçüncü zincire batıyoruz ve çıkarken arkadaşlar birinci çıkarırken bakın bu 3 tane var ama 3 tane var bu trabzanda. Yani ikili trabzan gibi ama 3 kere de çekeceğiz. 1 2 3. Bir kere doluyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. Tekrar tekrar deniyorum. Bir sonraki zincire batıyoruz, çıkıyoruz. 1 2 ve 3 defa da çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar bu şekilde arkadaşlar. Trabzanlarımızı bu şekilde yapıyoruz. 3 defa da çekiyoruz ama 2 defa dolamıyoruz. Bir defa doluyoruz. Bu şekilde. Mesela şöyle 2 defa dolayanlar var. 2 defa dolamıyoruz. Bir defa doluyoruz. Batıyoruz.
Çıkarken 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Trabzanlarımız bu şekilde olacak. Tekrar ipimi doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3 defa da çekiyorum. Tekrar arkadaşlar burayı şu zincirin sonuna kadar 40 tane trabzanınız olacak kadar trabzanları oluşturun. Tam 40 tane trabzanınız olacak. Bunu ilerletirken her arada sırada sayın. Ben hep saydım bunu. Şurasını hep saydım. Çünkü bazen şu başlarda ve sonlarda yanlış bir hareket yaptığımız zaman ya fazla oluyor ya eksik oluyor. Onun için bazen hani başları yaparken dibine tam batmamış oluyoruz. Eksik oluyor. Ben onu size göstermeye çalışacağım. Siz yine de emin olmak için sayın. Yaptıklarınızı, trabzanlarınızı arada sırada sayın. Sayarsanız şurada şu kenarlarda arkadaşlar daha düzgün bir şekilde kenarları bitirirsiniz. Çıkıntı olmaz ve sayı eşit olarak devam eder. Neyse arkadaşlar, şimdi ben de burayı 40 tane yapayım, siz de yapın. O şekilde görüşelim. Evet arkadaşlar, son trabzanımı da yapıyorum. Evet, son trabzanımı yaptım ve 1, 2, 3 tane zincir çekip dönüyorum. Evet arkadaşlar, dönerken ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şurayı görüyor musunuz? Şunu yapacağız. Bu da tığ işinde lastik yöntemidir. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Şimdi aşağıdaki trabzanları görüyorsunuz. Bu trabzanların sıradakini bu şekilde, sıradaki şuna değil, şunu değil, şu burada dursun. Dönüşte bu zaten bunun devamı. Şu ikinciden itibaren batıyorum. Bakın içine batıyorum. Trabzanın üstüne veya kenarına değil, bildiğiniz böyle içinden şu şekilde belinden diyelim. Batıyorum ve çıkıyorum. Tekrar 3 defa daha çekiyorum. Tekrar bir ip alıyorum ve bu sefer öbür taraftan arkadaşlar. Bu sefer diğer taraftan 1, 2, 3. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar bu sefer ön taraftan. Bir önden bu şekilde alıyorum. Arka tarafa bir tane de arka yönden arkadaşlar.
Bu şekilde. Tekrar ipimi doluyorum. Bir önden, bir öndeki trabzanı alıyoruz. Sonra bir defa doluyorum. Sonra bir de arka taraftan trabzanın beline doluyorum ve bu şekilde örgüme devam ediyorum. Bir önden, bir de arkadan arkadaşlar. Bu şekilde. İpimi doluyorum ön taraftan. Bunu yine bu şekilde başa kadar, bu şekilde şuraya kadar geleceğiz arkadaşlar. Evet, siz de yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde burayı bitirdik. Trabzanlarımızı yaptık. Şimdi 1, 2, 3 yapıp dönüyoruz. Dönüş yaparken arkadaşlar yine öndekileri önden alıyoruz. Bakın öndeki ilk sırada zaten burası bir boşluk oluştu. Bu zaten şu sıra trabzanla, şu zincirle tamamlanıyor. Sonra direkt şu önden olanla devam ediyorsunuz. Bu şekilde önde olanı bu şekilde yapıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz tığımıza, arkadakini de arkadan. Öndekini önden. Zaten belli, bakın arkadakiler belli. Bundan sonrası yani daha kolay. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da tamamlayalım. Ben zaten çok fazla büyütmeyeceğim. Çünkü bunu size göstermek için yaptım. Siz bu sırayı, yani bunları ben burada 6 sıra yapana kadar büyüttüm. 6 sıra var burada. Siz de isterseniz daha az bırakın, isterseniz daha fazla yapın. Burayı daha da büyütebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Ben de bunu fazla büyütmeyeceğim. Bu şekilde zaten yaptığınız zaman istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Her sıra bittiğinde diğer sıra yaparken yine önden olanları önden, arkadan olanları arkadan yapacaksınız arkadaşlar. Devamını ben size göstereceğim. Evet, bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum.
Evet, bu şekilde bitirdik, dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha fazla ilerletmeyeceğim ama şöyle şu kadar ilerlettikten sonra diyelim ki ben bunu bu kadar ilerlettim. Sonra ne yapacağım? Şuraya geçiyorum. Şurayı anlatacağım size. 3 tane tekrar 1 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu zincir çektiğimin dibine batıyorum ve oradan yine aynı trabzandan yapıyorum. Aynı bildiğimiz trabzandan. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Her bir zincirin başında trabzanların tepesine batıyoruz. Her trabzanın tepesine. Zaten 40 tane trabzanımız olacak. Sayın. Sayınızdan her zaman emin olun. Bu şekilde trabzanlarınızı sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani şuraya geldiğinizde 40 tane trabzanınız olması gerekiyor. Yani siz artık daha büyüğünü yapacaksanız daha fazlasını yapın. Daha küçüğünü yapacaksanız. Yalnız yani sıralara, sayılara dikkat edin. Çünkü biraz bazı sıraların sayısı fazla oldu mu denge bozuluyor. Yani şuradaki düzen güzel olmuyor arkadaşlar. O yüzden söyledim. Bu şekilde burayı da tamamlayalım. Başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, dönüş yaparken 3 tane yapıp tam şuradaki dibine batacaksınız. Eğer bir ileriye batarsanız sayınız eksik olur. Şuradan batarak yaparsanız o zaman sayınız da eksik olmaz. Bu şekilde de yine aynı, hiçbir değişiklik yok. Bundan sonrası hep bu şekilde trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan daha doğrusu. Yani bir defa ipi alıyoruz. Yuvaya bir defa batıyoruz ama 3 defa da çıkıyoruz. 2, 3. Bir defa aldım, bir defa battım, 3 defa da çektim. Bu şekilde yaparak arkadaşlar Evet, böyle. Bundan sonrasını göstermeme gerek yok. Sonra bu oluşuyor işte arkadaşlar. Böyle büyüteceksiniz. Yapabildiğiniz kadar, ne kadar uzun yapmak istiyorsanız o kadar yapın. Ben atkıyı daha uzun süre kullansın diye büyük yaptım. Yani patiye göre yapmadım aslında. Çünkü yeni doğan bebek atkı takmaz. Yani büyüdükçe takabilir, bir yaşına, bir yaşından 1,5, 2 yaşında bile takabilir herhalde. Bunu kullanabilir yaptığım kişi. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bitişini bir de göstereceğim size. Evet, atkımızın bitişini yapacağız. Bakalım bitişi nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar dönüyoruz. 3 zincirle döndük. Şimdi tekrar şurayı, şu lastik olan bölümü yapmaya başlayacağız. Bitişi de lastikle bitireceğiz. İpimi doladım. Bir önden, bir arkadan, bir kendimden taraf, bir de öbür taraftan. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da bu şekilde devam ederek burada yine lastik kısmını oluşturacağız. Evet, bu şekilde başa kadar gideyim. Evet, bitirdik bu sıramızı. Dönüyoruz. 1, 2, 2 ve 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Yine önden olanı önden, arkadan olan trabzanımızı arkadan.
Bu şekilde arkadaşlar 6 sıra yapalım. Sonra size 6 sıra şurayı yapalım. Şura bitsin. Sonra size arkadaşlar şu püskülleri anlatacağım. Şunu da anlatmaya çalışacağım inşallah zaman yeterse. Bunları yapıp görüşelim. Evet, son sıramı yapıyorum. Lastik yaptığım yer bitiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdik. Bitiş gerçekleşti. Şimdi ben bu ipimi koparacağım. Evet. Şöyle yapayım. Zaten burada saçak yapacağız. Saçaklar yaptığımız için birazcık uzun bırakabilirim. Evet, şimdi saçakları nasıl yaptık onu göstereceğim arkadaşlar. Şu saçakları nasıl yaptık onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ipimi elime alıyorum. Ölçü olarak elimi ayarladım. Elimin ayarı bana yetti ama şu tarafı, elimin şu tarafı daha kısa olduğu için şurayı ölçü aldım. Bu şekilde ipimi doluyorum. Şimdilik bu kadarını göstersem yeter. İpi şuradan keseyim. Sonra da arkadaşlar şuradan kesiyorum. Bu ölçü yeterli oldu. Şimdi arkadaşlar buradan 4 tane alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane alıyorum. Şöyle iyice şuraların ölçüsü tam olsun. Bu şekilde tığımı da elime alıyorum. Bakıyorum. Bu şekilde buradan Şurada tam kenardan ilk önce şöyle kenardan başlıyorum. Şunun tam ortasını buluyorum. Geçiriyorum. Hepsini şunların hepsini bunun içinden geçirip bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bir daha yapayım. 1, 2, 3, 4 tane ipimi alıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Tam ortalıyorum. Sonra şuradan şöyle bir parmak kadar ya da şöyle birinci kenarından yanındaki zincirden değil bir sonraki zincirden geçiriyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Saçaklarımı bu şekilde yaptım. Siz de yapın. Bir tane daha göstereyim. 4 tane aldım. Tam ortaladım. Sonra yine burada güzel bir mesafemi ayarlıyorum. Bu mesafe iyi. Çekiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar hepsini yapalım. Evet arkadaşlar, saçaklarımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu yapmam gerekiyor ama onu bugün yapamayacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomda şunu nasıl yaptığımı anlatacağım arkadaşlar. Bayağı bir iştir. Böyle basit görünüyor ama basit değil. Kolay bir şey değil. Ama çok zevkli. Yapımı çok zevkli. Ben yaparken çok keyif aldım. Siz de bir sonraki videomu açarsanız, izlemek isterseniz bunu yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmadan geçmeyin. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.